Her şeyin icat edicisi sebepler mi yoksa Allah mı? Ey insan! Bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işaret eden dehşetli kelimeler var. İman ehli bilmeyerek bu kelimeleri kullanıyorlar. En önemlilerinden üç tanesinin üzerinde duracağız. Bu kelimelerden ikincisi, her şey tesadüfen kendi kendine oluşuyor fikridir. Bu fikrin batıl olduğu ve birincisi gibi aklen kesinlikle mümkün olamayacağı çok açıktır. Üstad Hazretleri bu fikri de yine kesin bir şekilde yirmi üçüncü lem'ada çürütüyor. Bir çiçeğin tesadüfen veya kendiliğinden oluşması ebedi ve ezeli olarak imkansızdır. Zira çiçek üstünde fail ve sanatkarına işaret eden sayısız nakış ve işlemeler var. Bütün bu nakış ve işlemeler kendiliğinden tesadüfen ortaya çıktı demek, bir uçağın mühendis ve usta olmadan kendiliğinden oluştu demekle aynıdır. Basit bir işin bile bir yapanı varsa, çiçek ya da ona benzer sanatların kendiliğinden olması veya yaratanı olmaması düşünülebilir mi? Her hayat sahibi varlık bir hülasa ve özetten yaratılmıştır. Öz ve özetini kim yaratmışsa, açılımını da o yaratmıştır. Mesela, her ağaç bir çekirdekten çıkmaktadır. Ağacın yaratılmasında ortak kabul edilmesi halinde, çekirdeğin yapılmasında da ortağın kabul edilmesi lazımdır. Zira ağacı kim yaptıysa çekirdeği de o yapmıştır. İnsanı kim yaptıysa spermi de o yapmıştır. Kuşları kim yaptıysa yumurtaları da o yapmıştır. Halbuki bir çekirdeğin içine iki sineğin iki parmağı dahi girip işleyemez. Allah'ın emir ve irade sıfatlarının bir arşı olan havanın her bir parçasında, yani bir nefes veya bir tırnak kadar olan hüve lafzını söylediğimiz miktardaki havada, bütün dünyadaki mevcut telefonların, telgrafların, radyoların, hadsiz ve muhtelif konuşmaların bulunabilmesi için ya küçücük ve hassas ölçekli harika alıcı ve verici istasyonlarının her bir hava zerresine kurulmuş olduğunu kabul edeceğiz. Çünkü her bir hava zerresinde tüm bu hadsiz işlemler bir anda ve beraberce yapılmaktadır. Ya da o havanın her bir parçasının ve her bir zerresinin bütün telefoncular, telgrafçılar ve radyo yayın frekansları kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunduğuna, onların hepsinin dillerini bildiğine, her konuşmayı anladığına ve aynı zamanda diğer zerrelere de bildirdiğine ihtimal vereceğiz. Her bir hava zerresinde hadsiz bir şuur, ilim ve iktidar bulunduğunu söyleyeceğiz. Nitekim havanın bütün cüzlerinde aynı derecede ses ve görüntü nakil kabiliyeti ve eksiksiz vazife yapma terbiyesi vardır.
İşte küfür ve dalalet ehlinin mesleklerinde hava zerreleri adedince imkansızlıklar, zıtlıklar, mantıksızlıklar, zorluklar ve çıkmaz sokaklar vardır. Bu ince, emsalsiz ve harika işler Allah'a verilse, havanın bütün zerreleri derhal onun emrini dinleyen ve emrine kamilen itaat eden birer asker hüviyetine girecektir. Hadsiz vazifeler Allah'ın emriyle, izniyle, kuvvet ve kudretiyle, ona bağlanarak ve dayanarak bir tek zerrenin bir tek vazifesi kadar kolayca, muntazaman bir anda şimşek süratinde ve hüve telaffuzu ve havanın dalgalanması kolaylığında yapılacaktır. Hava böylece kudret kaleminin hadsiz, harika ve muntazam yazılarına bir sayfa, zerreleri o kalemin uçları, zerrelerin vazifeleri de kader kaleminin noktaları hüviyetinde olacaktır. Çünkü bir tek emirle bütün hadsiz hava zerreleri bir tek zerrenin hareketi derecesinde kolay çalışmaktadır. Havanın her bir zerresinde bir birlik mührü vardır. Her bir hava zerresi bu eşsiz mühürle Allah'ın bir olduğunu herkese haykırmaktadır. Hava zerreleri böylece hüve zamirinin Allah'a baktığını göstermektedirler. Demek tevhid makamında hu dediğimizde ağzımızdan çıkan hava zerreleri de hüve yani Allah zikrini söylemektedirler. Hülasa hava zerresinin vesilesiyle yapılan azim işleri hava zerresine mal etmek ve ondan bilmek mümkün olmadığı için insanın aklı ister istemez hava zerresinin arka planında asıl güç sahibi olan ilahi kudreti görür ve ona iman eder.
Değerli izleyenler, Nurlu Hizmet YouTube kanalını takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim butonuna basmayı unutmayın.